Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizimizin analiz videomuza hoş geldiniz. Bakalım yeni bölümümüzde neler olacak? Ferit hastaneye kaldırılacaktır. Hiçbir şey olmayacak, iyileşecektir arkadaşlar. Korhanlar Sertel'e ve ailesinden yaşananların hesabını soracaklar. Seyran bu süreçte Ferit'e ne kadar aşık olduğunu anlayacaktır. Ferit de bu bağı korumak isteyecektir. Ferit Pelin'i hayatından tamamen çıkartacaktır. Fakat Pelin'in hamile olduğu ortaya çıkacak. Efe Seyran'a aşık olacaktır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.